O engeli kaldırırsa o zamanki belirsiz karanlık ve huzursuz cana gene dönebilme potansiyelini taşıyor. Peki öyleyse bu potansiyeli görüp, fark edip iyileştirdiğinde bacakları iyileşebilir mi? Evet. Yani şu anda hiç ihtimal yok bilmem ne, hani tıpta böyle bir şey yok diyorlar ya. Yeni bir şey bulunuyor ya da burada kalkacak, kaldıracak bir enerji, bir frekansla buluşuyor. Kalkıyor, yürüyor. Şimdi öyleyse sevgili dostlar, arkadaşlar, engelimiz de biziz, çaremiz de biziz. Hani böyle Hazreti İsa'nın eteklerine birisi yapışıyor böyle. O anda kör olan gözleri açılıyor. Aman ya büyük Es İsa diyor, sen diyor benim gözlerimi açtın, Allah senden razı olsun bilmem ne olsun. Ben açmadım diyor. Senin imanın seni şifaladı. Her birinizi şifalandıracak olan şey imanınız. Bakın burası çok önemli. Aracılar evet elektrik bağlantısı kurar bilmem ne yapar. Senin iyileşmenin bir bağlantısı olur. Yani buraya çıkan her arkadaşım kendi kendini iyileştirdi bizi kullanarak.